Dayım alıştırmıştı ama bu bayağı büyük.
Yani
Sizin şansınıza normalde gelmez.
İşte elle ben çok korkuyorum ya, her yerde çekerim bu arada. Bu ilk değil yani, her yerde böyle.
Ha. Öyle mi? O yüzden normalde bize hiç gelmez bu, ciddi söylüyorum.
Doğrudur, inanırım.
Gel oğlum gel.
Şimdi yemek yemeğe gidiyor da.
Şey bence o gelmeyecek. <laughs>
O kahveden şimdi etkilerini gelmez. Buyurun oturun isterseniz, olur mu?
Ne?
Dilerseniz buyurun. Geldi mi yine?
Vallahi
Şey bence o elinize gelmeyecek. Gelmeyecek gibi görünüyor.
Gelmez değil mi?
Yani.
Sakin olun.
Vallahi
Ne oluyor abi ya?
beni takip ediyor resmen ya. Of.
Kahve nerede? Orada. Tamam. Sakin olun.
<laughs> Ne oluyor be?
Bir de bordoyu çekiyor sanırım.
Vallahi bana geliyor ama yani.
Ne?
Sizi içeri alalım mı isterseniz?
Ne?
Bordo renge geliyor.
Orada renge geliyor.
Sanırım.
<laughs>
O olabilir. E gitti şu an.
Aa,
Gitti.
Vallahi çok hızlı ve bir anda gelen bir şey olduğu için ben.
arılar hakkında
<laughs> Ben de pek bir bilgiye hiç sahip değilim ama. Buyurun hanımefendi.
Evet arkadaşlar, Bodrum vlog.
Canlı yayında mısınız? Ciddi misiniz?
<laughs> affedersin açıktı.
Influencer mısınız?
Ya korkudan kapatamadık bile.
Ne?
<laughs>
Influencer mısınız hanımefendi? Ciddi, ben zaten simanızı çok tanıdık söyleyecektim onu ama.
Ya.
Ya gene gel.
Ay vallahi geldi vallahi vallahi.
Çok özel. Bizim şu an işletmemiz. Aa çok iyi, çok iyi. Çok arı ve biz.
Neyse bir heyecanlı.
Siz de buyurun. Ben burada dururum hadi içeri lütfen. Canlı kaç kişi izliyor peki hanımefendi?
Yok biz kalkarız ya bir şey olduğunda.
Ben yardımcı olurum.
Gerek yok. Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Ben şu tarafa otursam, orada beni çünkü şey rahat hareket edemedim ya orada. Şuraya geçeyim ben.
Oraya daha çok gelecek.
Allah'ım.
Ama buraya vallahi her türlü geliyor ya.
Buraya geldi değil mi bu, bu tarafa falan?
Sol tarafa geçin isterseniz.
Kusura bakmayın, ben çok korkuyorum.
Hayır, ben de çok korkuyorum. İnsan keyifle yemek yemedikten sonra.
Ha bir de eşek arısı. Küçük olsa sıkıntı değil.
Kaç kişi izliyor şu an hanımefendi?
Nasıl?
Çok yüksek bir izleyiciniz var mı?
Vallahi geldi.
Tamam, ben hallediyorum onu.
Bir tane oldular.
Sertaç şefim bakabilir miyiz? Abi gel buraya.
Ne istediniz?
Şey bir, bir anda dünya etrafımızda dönmeye başladı. <laughs> Dünyada influencer olacaksın.
Hayır bir de şey böyle o kadar garip bir arı ki.
Ben öldürürüm onu.
<laughs>
<laughs> Çok garip bir arı mesela, çok uzağa gidiyor görüyorum yani mesela çok uzağa gidiyor marinaya doğru.
Evet.
Sonra bir hışım bir anda saniyesine geliyor yani nasıl oluyorsa.
iki bin kişi izliyor.
Biraz
Biri söyle yazmış.
Şey benim biliyorlar zaten arı fobimi de, sıkıntı değil.
Söylüyorum.
Kahveden kaçmayan arı da ilk defa görüyorum. <laughs> Tamam gelirse şey ya, önemli değil, olsun olsun. Ya bir şey yapmıyor da işte o an çok şey geldiği için. Arkadaşlar bu nedir ya? Vallahi hep beni buluyor arı ya. Her yerde beni buluyor.
Bor, bordo rengi geliyormuş. Ben ilk defa böyle bir gün... Gerçek mi bu ya?
Vallahi ben de yo gayet şirede de hangi renk giyersen giy geliyor. <laughs> Ağzına giriyor.
Tatlı koku. Hiç tatlı da yok masada.
Tatlıya dair sıfır.
Hiç. Hep tuzlu var. Ah.
Biz bildiğin yumurta yiyoruz.
Tabağımız da tuzlu.
Ya.
Benimki de ekmek üstü böyle.
Tek fark ekmek üstü olması. Bir de avokado var.
Ha.
Başka bir şey yok. Bir yiyemedik mamalarla.
Ha yumurtaya gelir falan diyorlar. <laughs> Ama şey yani gerçekten böyle uğraşan hani ilk defa görüyorum biliyor musun? Yani ilgili böyle gelip de hani arı tutmaya çalışan.
Evet ya. Evet çok bu arada Bodrum'da yaşayanınız varsa ya da gel- geleniniz varsa çok ilgili bir işletme genel anlamda.
<laughs> Arıyı kapmaya çalışıyorlar burada.
İşletmesi çok tatlı. Hı, tatildeyiz.
Evet, Bodrum pahalı. <laughs> Ben bunlarla büyüdüm.
Ne?
<laughs> Ben bunlarla büyüdüm diyor.
Şöyle yapıyorum. Ay evet bir de elimle tutuyorum falan diyor. Yiyemem ya.
Bir de kahve kokusundan şuraya mı koysak kanka?
Niye?
Bunu. Çok kokuyor ya.
Yok valla kanka ağzıma bile sokabilirim yeter ki gelmesin.
O bir gitti ama korktu bence. <laughs>
Evet güzel kovdu, yalan değil. Gideceğimiz kahveci neredeymiş gördün mü?
Biri yazdı buraya bu arada. Oranın yanı diye.
Aa.
Hmm.
Güzel mi? Güzel bence.
Erkek olduğu için sormadım.
Neyko?
Yazdı böyle de.
He.
Burada gördüm.
Ay on beş kere yazmayın aynı şey ya. Ben biraz sinirliyim kanka. Çok. on beş kere aynı şey yazılıyor ya, çok geriliyorum.
Yazıyorlar bazen.
Cevap da verdik yani o soruya yani çok kez.
Ben bu bandanayı doğru takabilmiş miyim?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Yin Yang.
<laughs>
<laughs>